Başlangıçta sulama suyu için inşa edilen Küçükler Barajı daha sonra içme suyu temin etmek için de kullanılmaya başlandı. Sulama suyu Küçükler Barajı'ndan ayrıldıktan sonra içme suyu elde edilebilmesi için arıtma suyu tesisine yönlendiriliyor. İçilebilir hale gelen su Uşak Belediyesi ve Banaz Belediyesi tarafından vatandaşlara şebeke suyu olarak aktarılıyor. Yaz aylarında sulama suyuna olan ihtiyacın arttığı bilinirken sulama sularına ayrılan miktarın kontrol edilememesi içme suyunda azalmaya yol açıyor. Su arıtma tesisine açılmış olan kuyulardan da destek verilirken su kuyularının bakımları tam olarak yapılmış olsa da sürekli çalıştırılmaları mümkün olmuyor. Bu durum hem yüksek maliyetlere hem de çeşitli sorunlara sebebiyet verebiliyor. İçme suyunun sağlanmasının sekteye uğramaması için su yönetiminin iyi yapılmış olması gerekiyor. Su kesintisinin meydana gelmesi ise akıllarda şu soruyu bırakıyor: Uşak'taki kesintinin sebebi suyu yönetememek mi?